Oh. İnşallah. Oh, mis gibi. Muhteşem. Evet sevgili dostlarımız. Of, çok güzel. Muhteşem bir hava. Muhteşem bir hava derken arkamdaki manzara sizlere herhalde ne kadar buranın güzel olduğunu, muhteşem olduğunu anlatıyordur. Ve işin muhteşem dediğim tarafını da söyleyeyim. Yine Seydikemer'in Arsa Köyü'ndeyiz. Bugün yine buraya arazi ölçümü için geldik. Aplikasyon işlemi için geldik bugün buraya. Fakat burasının çok daha güzel tarafını söyleyeyim. Her ne kadar manzaramız bu kadar muhteşem, bu kadar güzel olsa da zaten o sahil tarafını görüyorsunuz. O Seydikemer'in o muhteşem vadisini, ovasını buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz sanırım. Şimdi işin muhteşem kısmını gelince şu anda rahmet başladı. Rahmet yağıyor yavaş yavaş. Burası Arsa Köyü'nün merkezinin hemen biraz yukarısında bulunan merkezle aramızda yaklaşık bir 900 metre mesafede olan bir bölgedeyiz şu anda. Bir arazinin içerisindeyiz. Az önce belirttiğim üzere buraya biz yine aplikasyon, arazi ölçümü ve sınır belirlemesi için bugün buradayız. Ve şu anda hafiften bir yağış, bir rahmet başladı. Ve buraya bu çiselemenin anlamı şudur. Buraya aynı zamanda kar da yağıyor. Fakat burada kar yağdığı zaman çok fazla burada kar etkili olmaz. Çok uzun sürede burada kar kalmıyor. Buraya biz o yüzden yarım yayla dediğimiz gerçekten hava olarak muhteşem bir havasının olduğunu, aynı zamanda nem oranının sıfır olduğunu ve özellikle yaz mevsimlerinde O Fethiye sahilinde, Fethiye, Ortaca, Köyceğiz, Dalaman dediğimiz deniz seviyesinde olan bölgeye kıyasladığımız zaman yaz mevsiminde burada firil firil, tiril tiril muhteşem bir havanın olduğunu da buradan sizlere özellikle belirtiyorum. Zaten bilindiği üzere artık iklim değişiklikleri başladı ve iklim değişiklikleri gittikçe artık baharların da karıştığı ve kış mevsiminin azaldığını, baharların uzadığını da buradan sizlere belirteyim. O yüzden özellikle yaz aylarında burada o sahil, saymış olduğum sahil bölgesindeki o ilçelerimizin de yaz mevsiminde gerçekten dayanılmaz bir sıcaklık oranına ulaştığını, o yüzden de artık göç dediğimiz, yani şehirden göç başlangıcı ve özellikle bu tür biraz daha yüksekte, rakım olarak yüksekte olan ve havadar olan, nem oranının düşük olduğu ve özellikle kronik rahatsızlıkları olan, astım gibi kronik rahatsızlıkları olan kardeşlerimizin bu tür yerleri tercih etmelerinin en önemli faktörlerinden bir tanesi burası. Şimdi daha önceki videolarımda yine bahsetmiş olduğum gibi burası Arsa Köyü. Zaten biraz sonra onları da ben size buradan göstereceğim hepsini. Burasının en büyük özelliği de buranın, bu bölgenin üzüm bahçesi olması, burayı ayrı bir kefeye koyuyor, ayrı bir standarda koyuyor burayı. O yüzden burası gerçekten hem üzüm cenneti diyebileceğimiz, hem elma, ceviz ağacı, bunun yanında kiraz meyvesinin de en güzel yetiştiği ve en çok sevdiği rakım olan bölgelerden bir tanesi Arsa Köyü. Bulunduğumuz nokta itibariyle burası yaklaşık olarak 900 metre civarında bir deniz yüksekliği var. O yüzden de burada hem oksijen bolluğu, hem temiz hava, hem arka tarafımız orman, alt tarafımız olabildiğince zeytin ve asma ağaçlarıyla, üzüm bahçeleriyle bezenmiş bir şekilde, hem de köy merkezimiz yaklaşık olarak buradan 900 metre ileride. Şimdi buraya geliş sebebimizi söyleyeyim. Niçin buradayız? Şu an itibariyle bulunduğumuz parsel boş bir parsel. Bu parselin biz bir peyzaj düzenlemesi yapacağız. O yüzden de öncelikle biz sınır belirlemesi yapmak durumundayız. Sınır belirlemesi aplikasyon işleminden sonra buranın sınırlarının belirlendikten sonra buraya da biz o arazinin hem yüz ölçümünü tam olarak alacağız hem de arazinin şekline göre yollardan aşağı doğru tabii ki biz asla yolu ihlal etmek gibi bir durumumuz yok. O yüzden de hiçbir kusura, hiçbir ihtimale mehil bırakmadan her şeyi nizami, düzgün bir şekilde buranın peyzaj düzenlemesini yapmak için de biz buranın ölçümünü mutlaka yapmak durumundayız. Ki arazinin durumuna göre, şekline göre de burada biz peyzaj çalışması yaparken de aynı zamanda içeriye dikecek olduğumuz zeytin meyvesi ağaçlarının yanı sıra diğer dikecek olduğumuz diğer meyve ağaçlarının da o yukarıdan çardak diye bahsettiğimiz, yani ağacın genişlik açısını da buradan göz önüne alarak ağaçların arasındaki mesafeleri de burada belirlemek amacıyla biz buranın ölçümünü o yüzden yapıyoruz. Şimdi arkadaşlarımız da hazırlar galiba. Onlara gelecekler. Ondan sonra da biz buradaki peyzaj çalışmasını buranın ölçümüne göre, yol cephelerine göre ve genişliğine, darlığına göre burayı hazırlayıp, düzenleyip daha sonra da buranın peyzaj düzenlemesini ve ağaç dikimlerini yapmak üzere bahçemizi hazırlayacağız. İnşallah biz bu işlemleri bitirdikten sonra tekrar buranın bir videosunu çekip sizlere buradan hepsini sunacağız. Ve sizlere yine buradan paylaşacağız. Bunların için yapıyoruz. Belki ileride ama buradan olur, ama başka bir yerden olur. Alacak olduğunuz parsellerle ilgili bu ölçümleri niçin yaptığımızı ve sonucunu buradan sizlere aktardığımız zaman da sizlere de burada en azından bir nebze olsun bilgi vermiş oluruz diyelim ve biz işlerimize başlayalım. Evet, Fırat kardeşim, başlayalım mı? Ya Allah, Bismillah diyoruz değil mi öncelikle? Hava da çok güzel şu anda. Hafif de kar atıyor galiba. Bu da işin nostalji kısmı galiba, değil mi? Ha, ne olursa olsun sizin havanız güzel olsun diyor, değil mi? Köşe noktamız burası galiba bizim.
Evet.
Değil mi?
Bundan yukarısı olmaz.
Tabii yolun üzerisi olman.
Resmi yol tarafı.
Evet.
Resmi yol
Zaten şimdi ölçümden sonra hepsi artık yavaş yavaş çıkacak. Dünyada şimdiye kadar bir sürü kazık yedim. Onu ben buradan belirtmiş olayım en azından. Bir sürü kazık yedim. O yüzden artık başkasının kazık atmasına gerek yok. Kendi kazıklarımı kendim hazırladım. Değil mi? Yeterli. Zaten bizim burada karasu yolumuz var.
Tabii o resmi yok.
Değil mi?
Ha.
Burası resmi yolumuz aşağı doğru.
O aşağı taraf resmi yok.
Parselin aşağısına kadar devam ediyor.
Şuradan orman.
Evet.
Zaten bu orman hattında bir nokta.
Evet. Şimdi oradaki ilk baştaki o Karasu yolundan başlayan bir tane kazık var orada ilk çaktığımız.
Tabii. Oradan bu 31 numarası.
Oradan buraya direkt bir hat var.
Dümdüz hat aynen.
Dümdüz hat. Oradan devam ediyoruz. Yine dümdüz bir hattan orada da var.
Burası.
Oraya şey yapabiliriz değil mi?
Çekeceğim.
Evet. Şimdi bu arada bir şey daha sormak istiyorum ben kardeşim.
Hı.
Biz sadece kendi kazıklarımızın alt kısmına duvar yapabiliyoruz değil mi?
Tabii. Kendi yeri.
Yani kendi sınırımızın içerisinde yapabiliyoruz değil mi?
Bu sınır bu sizin. Bunun bir tarafı.
Heh.
Bu sınır arazi.
Bunun alt kısmı bizim.
Öbür taraf başka arazi.
Tamam.
Kayıp var.
O şey değilse onu biraz da şey yapabiliriz isterseniz.
Yok, sınır orada, nokta orada.
Tamam. Hayır, hani çok hafif bir metre, bir milim beri doğru bir yere çaksak olur mu?
Olmaz, nokta orada çünkü.
Nokta orada, tamam. O zaman biraz da kenara yapsak.
Aynı yapalım, taşlara sıkıştıralım.
Heh. Tamam, olur.
Çünkü ip çektiği zaman bundan öbür türlü kayma olur.
Tamam. Tamam. O zaman dibine bir tane taş koyalım dibine. Onu da arkaya koyalım şöyle. Tamam. Bir tane şuradan koyalım. Ha. Şunu da şöyle koyduk mu? Ha, şimdi oldu. Tamam, süper oldu.
Zaten köyke var.
Nasıl?
Köyke taş var altta.
Ha, evet.
Şu taşın devamı var.
Tamam, anladım, anladım.
Evet Fırat Bey kardeşim. Herhalde bu son kazık.
Aynen.
Değil mi?
Buradan buna bağlı.
Oradan artık o giriş.
İlk baktığımız nokta.
İlk çaktığımız noktaya tekrar geri geldik.
Evet.
Zaten bir tane de şurada var.
Arazide bir sıkıntı yok. Genelde sınırlara uyuyor.
Şimdi buradan baktığımız zaman nasıl arazinin konumu?
Tamam, güzel. Yönü açık.
Yüz ölçümü olarak ne kadar çıkıyor burası tam olarak? Bir de onu bir şey yaparsanız buradan. Yüz ölçümü olarak tam net.
2760. 2760 metrekare.
2760 metrekare çıktı.
Aynen.
Tamam.
Yok zaten o kadastrası o şekilde. Tapusu da öyle.
Tamam.
Aynı şeyler.
Burası biraz giriş gibi sanki, değil mi?
Tabii. Zaten yol şuraya kadar geliyor. Şuradan sonrası orman.
Evet. Şimdi zaten şu yolda resmi yol.
Orman yolu. Ormanda kalıyor.
Orman yolu ama artık orası resmileşecek daha sonra. Çünkü başka bir şey, alternatif yok çünkü, değil mi?
Ya orman yolu hani kapanmaz diye düşünüyor ama oradan yukarısı ormanın kendi sınırı.
Evet. Evet.
Resmi yol buradaki yol.
Evet.
Şu gözüken yol resmi yol.
Tamam. Zaten şuradan ileri doğru da bu yol devam ediyor.
Tabii ormandan devam almışlar.
Bütün arazilerin üzerinden. Aynen devam ediyor. Ama sonuç itibariyle şurada aşağıda bizim resmi yolumuz var.
Bak şuraya kadar resmi yol var.
Evet. Bir de arazinin şu çamların olduğu yere kadar geliyor galiba, değil mi aşağı yukarı? O küçük çam var ya, küçük çam.
Çamın biraz daha ilerisinde. İlerisinde biraz daha ilerisinde.
Ha, o çam bize kalıyor.
Çamın ilerisinde.
Değil mi?
Tabii o sınırda. Yolla aranızda.
Tamam. Çam bizde mi kalıyor? Gibi.
Sınırda.
Sınırda. Tamam, sınırda.
Yol.
Oradan yukarıya bir kadastro yolu.
Oradan yukarı yol yok. O zaman diğer yan taraf komşu.
Komşu. Orada bir boşluk var.
Aynen.
Ben onu bir görebiliriz buradan.
Oraya bakmamız lazım. Ark olabilir o. Biraz küçük bir boşluk orada.
Orada ark resmi olarak yok ama evet.
Ark olabilir. Onu bilgisayardan bir bak, projeden bir bakmamız gerekir ona.
Onu artık biz şeyden sonra, işlemden sonra yapacağız herhalde, değil mi? Tamam. Şimdi biz buraya peyzaj yapacağız buraya artık biz.
Tabii orada.
Biz buraya ağaçlandırma yapacağız.
Hı hı.
O yüzden buraya da o metrajları bize net olarak, aplikasyon olarak çıkarttığınızda, değil mi?
Tabii, aynen.
Bir de bize o iç hem yatay hem dikey çizgiler de bize mesafelerle birlikte onu da bize hazırlayabilirseniz.
Tabii o bir sonraki aşama. Hani şimdi siz burada nasıl bir ağaçlandırma yapacaksınız, ne yapacaksınız, ara mesafeler ne olacak, ona göre o planlanır.
Onu artık evet.
Ona göre gerekirse zemine gelip onu ağacın olduğu noktalar, dikileceği noktalar tek tek işaretlenir.
Evet.
Ona göre kepçe kazar, arkadan dikilir.
Tamam. Onu da bir sonraki aşamada yapacağız herhalde.
Tabii, aynen.
Zaten arazi sahibimiz yurt dışında olduğu için mecburen hepsi yine iş bize düşüyor, değil mi?
Hı hı. İzliyoruz. Hı.
Tekrar buraya artık güzel bir havada Burada <laughs> bir de piknik yaparız belki.
Aynen.
Mangal yaparız, olmaz mı?
Ramazan sonrasında olur inşallah.
Ramazan'dan sonra. Şimdi şu manzarada burada piknik manzara değil mi?
Manzara güzel değil mi?
Burada gelmişken hem çalışmışken değil mi?
Aynen. Sabah biraz önce neyledik, şu an neyleyiz?
Evet. Tamam. <laughs> Tamam. O zaman sizin bütün mangal keyfiniz bana ait, değil mi?
<laughs> Tamam.
Şey sizden, emek sizden, yemek yemek bizden diyoruz buna biz.
Hı hı.
Yine elinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Tamam,
Çok sağ olun.
ben teşekkür ederim.
Evet, şimdilik kolay gelsin. Evet, bütün dostlarımız şimdilik bu kadar.
Sağ olun.
Güzel kardeşlerimiz yine geldiler. Bizim diğer Arsa Köyü'ndeki arazimizin aplikasyon işlemleri yapıldı. Şimdi bir sonraki aşamada artık arazinin bütün ölçümlendirilmesini ve içerideki parselizasyon sistemi, burası peyzaj yapılacağı için, buraya ağaç dikileceği için biz de buna parselleme diyoruz değil mi? Aynı zamanda ağaç dikilmesi için ağaç konumlandırma, evet, onu yapacağız.
Ağaçlar konumlandırma.
Ondan sonra da bahçenin şeklini yine ileriki günlerde çok daha güzel bir şekilde oluşumunu sizlerle buradan paylaşacağız diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar hayırlı iftarlar diliyorum ben sizlere. İyi günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.